Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. 7. sınıfınız hayırlı olsun. Hoş geldiniz 7. sınıf arkadaşlar. Güzel bir yıl olmasını temenni ediyoruz ve 12 Eylül itibariyle de güzel bir şekilde sınıflarınızda derslerinizi görmeye başlayacaksınız. 7. sınıf önemli bir yıl. Güzel konular var, zor konular var. Dolayısıyla vitesi birazcık arttırarak daha böyle ne derler güzel bir şekilde, yoğun bir şekilde çalışma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve matematikte bakalım biz de sizlerle bugün matematik konuları nedir? Neler göreceksin? Hangileri geçen seneden devam ediyor? Hangileri ilk defa görülecek? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım hazırsanız ne yapalım? Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar 7. sınıf matematik konularından tam sayılarla başlıyoruz. Bismillah diyoruz. Yani 12 Eylül günü gittin okula. Hadi bakalım hocanız merhaba dedi, selamlar verdi ve ne yaptı? Derse başladı. Tam sayılarla başlıyorsunuz. Tam sayılar toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve tam sayı problemlerini göreceksiniz. Zaten 6. sınıfta tam sayıları tanımıştınız arkadaşlar. Onun için bu konu size yabancı bir konu değil. Rasyonel sayılar ve rasyonel sayılarda işlemler. Matematiğin arkadaşlar önemli konularından bir tanesi. Yani kesirler olarak gördüğünüz, geçen senelerde kesirler olarak gördünüz ama artık bu sene adı rasyonel sayılar olan ikinci ünitemiz önemli bir konu arkadaşlar. Sayı doğrusunda gösterme, toplaması, çıkarması, çarpması, bölmesi, problemleri derken bayağı uzun bir konu. Bayağı bir zamanınızı alacak arkadaşlar. Onun için bu ünite hafiften sizi zorlayabilir ama sen ne yapacaksın? Planlı program çalıştığın zaman hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın. Bu arada arkadaşlar plan program demişken,
Açılın, başarı rotası oluşturuluyor. 0'dan 7'ye sayısal ve sözel konu anlatımlı soru bankası kitaplarını sana en yakın Tonguç Kırtasiyesi'nden alabilirsin.
yani böyle önemli konularda plan program demişken bizler sizler için ne yaptık? Güzel bir sıralama yaptık arkadaşlar. Peki nedir bu sıralama? Sevgili arkadaşlar mesela diyelim rasyonel sayılar konusunda birazcık zorlandın. Ne yapacaksın? Birinci olarak arkadaşlar öğretmeninden, sevgili sınıf öğretmeninden, matematik anlatan öğretmeninden güzel bir şekilde dinleyeceksin. Konu bittikten sonra arkadaşlar yani bizle beraber devam ederken okulda dinliyorsun. Aynı zamanda ne yapıyorsun? Bizim sevgili arkadaşlar videolarımızda izliyorsun. İki taraftan konuyu ne yapıyorsun? Takip etmiş oluyorsun. Sonra 0'dan 7'ye. Adı ne demektir arkadaşlar? 0'dan 7'ye yani başlangıç seviyesi bir kaynak. Sonra açacaksın buradan. Hemen ne yapalım bakalım rasyonel sayılar, tam sayıları bitirdik diyelim ki. Hemen burada bakın kısa bir özet. Hemen arkasına arkadaşlar süzgeç. Yani bilgilerini süzüp geçiyorsun. Sonra başlangıç seviyesi kaynağından yani iki kere konuyu dinledin hem öğretmeninden hem bizden. Sonra da bu kaynaktan başlangıç seviyesi bilgilerini şöyle güzel bir analiz ediyorsun. Sağlamlaştırıyorsun. Sonrasında ne yapacaksın? Güzelce devam ediyorsun. Bunu bitiriyorsun. Başlangıç seviyesi şeylerin bilgilerini sağlamlaştırdın. Sonrasında artık birazcık daha ne yapıyorsun? Zor sorular çözmek istiyorsun. Çünkü her zaman bu kadar kolay sorular gelmeyebilir. Dinamo Soru Bankası'yla da bilgilerini arkadaşlar pekiştiriyorsun. Bak burada mesela tam sayıları bitirdik diyelim ki. Açıyorsun, tam sayıları bitirdin.
Rasyonel sayılar, bak burada normal sorular, zor sorular. Devam ediyorsun. Normal sorular, zor sorular. Günlük hayatta ilişkilendirilmiş ve bol görselli, yani LGS'ye tam uyumlu. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum arkadaşlar. LGS'ye tam uyumlu uzman öğretmenlerimiz tarafından hazırlanmış harika bir kaynak. Çözemediysen ne yapıyorsun? Buradan uygulamadan arkadaşlar hemen soruların çözümlerini öğreniyorsun. Sonrasında ikinci kaynak olarak bunu aldın. Harikasın gerçekten, süper. Sonra hocam ben zor sorulara doymuyorum diyorsan da o zaman 7. sınıf matematik ve fen derslerini içeren Zoru Bankası'nı alıyorsun. Bu birazcık daha arkadaşlar zor sorular içeriyor. Mesela diyelim ki açtık rasyonel sayılar konusuna bakalım. Tam sayılar ve açtık diyelim ki mesela rasyonel sayılar. İşte görüyorsunuz burada yine normal sorular var. Burada da zor. Peki buralar niye mor? Çünkü arkadaşlar sizi morartmak için. Yani böyle çözemeyince ne oluyor bana ya, niye çözemiyorum demek için, morartmak için zor sorular hazırladık. Bunları da zaten yapıyorsun, artık işi bitirmişsin demektir. Deneme sınavlarında ve okulda birinciliğin hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada hemen plandan programdan bahsetmişken Eylül ayı programımız da arkadaşlar hazırlandı. Capcanlı süper bir şekilde fırından yeni çıkmış bir şekilde aşağıdaki linklerde var. Hemen aşağıdaki linke tıklıyorsun ve bu güzel programı istersen böyle renkli canlı bir şekilde ne yapıyorsun? Çıktısını alıyorsun. Mesela diyelim ki tam sayılar toplama çıkarma. 12 Eylül günü capcanlı başlıyoruz. Biz de başlıyoruz. Okullar da başlıyor arkadaşlar. O gün matematikte başlıyoruz ve canlı yayınımızda arkadaşlar videoyu anlattıktan sonra ne yapıyorsun? Bak 0'dan 7'ye sayısal kitabını çözüyorsun. Tamam. Sonrasında Dinamo Soru Bankası'nı çözüyorsun arkadaşlar. Ve bu iki kaynakla beraber, tabi isteyen zoruyu da çözebilir. Bu iki kaynakla beraber arkadaşlar ne yapıyorsun? Konuları pekiştirmiş oluyorsun. 2 günde bu konuyu harika bir şekilde tamamlamış oluyorsun. Bundan da bahsetmiş olalım. Şimdi devam edelim bakalım. Cebirsel ifadeler konusunu gördük. 6. sınıfta da görmüştün arkadaşlar. Burada birazcık daha ne yapıyoruz? Farklı bir şeyler, detaylar işin içine giriyor. Sonra denklem çözmeyi öğreneceğiz. Matematiğin temel yapı taşlarından denklem çözmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Burada problemler falan da var. Onları da anlatacağız sizlere. Geliyorum 4. üniteye. Oran ve orantı yüzdeler. Oran konusunu yine 6. sınıfta görmüştük. Aşina olduğumuz bir konu. Orantı kavramını göreceğiz. Nasıl hesaplanıyor bunlar falan, onlara bakacağız. Yüzdelerde arkadaşlar bunları göreceğiz. Yüzdeler konusuyla alakalı problemler çözeceğiz. Çok tatlı. Bunu da yine görmüştünüz. Ve sonrasında geometriye geliyoruz. Yani şekillere geliyoruz. Doğrular ve açılar. Burada da yine doğrular ve aralarında kalan açıları hesaplayacağız. Çokgenleri göreceğiz. Çokgen kavramı nedir, nelerdir? Çember ve daireyi göreceğiz arkadaşlar. Dairenin alanını hesaplayacağız. Ve 6. ünitede ise veri analizi ve cisimlerin farklı yönlerden görünümü var. Bu arkadaşlar çok fazla çıkan bir konu değil. Buna çok dikkat etmenize gerek yok. Ama veri analizi tabii ki karşımıza gelecek. Hatta 8'de de karşılığı var diyebiliriz. Haydi bakalım birazcık daha özele girelim konularımıza.
İlk ünitemiz neydi arkadaşlar? İlk ünitemiz. Bu arada sevgili arkadaşlar ilk üniteyi anlatmadan önce lütfen şu anda bu videoyu izleyip de hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen şu anda hemen şu saniye, şu dakika, şu salise, şu mikro saniye artık neyse hemen abone olabilirler mi? Bekliyorum arkadaşlar. Evet, 3'e kadar sayıyorum içimden. Hatta dışımdan sayayım. 1, 2, 3. Bu arada 6. sınıf aboneliğiniz kalsın. 7. sınıf aboneliğinde mutlaka olun arkadaşlar. Hatta bildirimleri açmayı unutmayın. Çevrenizde de Tonguç kankan varsa da onu mutlaka kanala davet et ki o da bu bilgilerden faydalansın diyebiliriz. Şimdi tam sayılarla işlemler, tam sayılarda toplama çıkarmayı göreceğiz. Çarpma bölmeyi göreceğiz. Tam sayı kuvvetlerini göreceğiz. Ve olmazsa olmaz tam sayı problemlerinde arkadaşlar ne yapacağız? Göreceğiz. Eksi 15'in ne anlama geldiğinden bahsedeceğiz. Tabii ki tam sayıların üstlerine de bakacağız. Üstü ifadeleri böyle sayılarla arkadaşlar işaretlerle birleştirerek harmanlayacağız ve güzel bir konu. Lütfen bu konuya dikkat edin. Burada işaretler kafaları birazcık karıştırabilir. Ona aman dikkat diyoruz. Geldik ikinci ünitemize arkadaşlar. Rasyonel sayılar bomba konu, baba konulardan bir tanesi. Burada arkadaşlar rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme, çok adımlı işlemler. Ondan sonra rasyonel sayıların karesi ve küpü, sonra rasyonel sayı problemleri uzun bir konu. Yaklaşık olarak arkadaşlar bir ay sürecek bir konu. Belki biraz daha fazla. Ve bu konuları gördükten sonra bak özellikle bunu büyük yazdık ki buna dikkat et diye ondalık gösterimler ve bunların sıralamasında ne yapacaksın? İkinci ünitede mükemmel bir şekilde göreceksin diyebiliriz. Üçüncü ünitede ne var hocam? Üçüncü ünitede sevgili arkadaşlar cebirsel ifadelerin toplanması çıkarılması var. Bunları da toplayacağız, çıkartacağız. Doğal sayı ile cebirsel ifadelerin çarpılması var. Tabii ki örüntüler 3. sınıftan beri gördüğün örüntüler 7. sınıfta da karşına geldi arkadaşlar. Mesela bakın şurada bir cebirsel ifade görüyorsun. Cebirsel ifadelerde ne var? X var, Y var. Yani matematiğe artık harfleri entegre ediyoruz. Harfleri arkadaşlar karıştırıyoruz. Sadece sayılar yok, harfler de var artık diyoruz. Ve bu şekilde cebirsel ifadelerde bunlar da karşımıza gelecek. Mesela şu cebirsel bir ifadedir. Çünkü içerisinde bir tane bilinmeyen var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Eşitlik ve denklem. Eşitliğin korunumu, denklem çözme. İşte arkadaşlar denklem çözmeyi çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü ilerleyen yıllarda denklem çözme ile alakalı çok güzel problemler gelecek. Hatta bak burada da var denklem problemleri diye. 8'de de bununla alakalı çok güzel sorular var. Sevgili Milli Eğitim Bakanlığı da zaten LGS'de denklem problemleriyle alakalı çok güzel sorular soruyor. Bunu da söylemiş olalım. Mesela bakın terazide dengedeyse eğer X kaç kilograma karşılık gelir? Dengede olduğuna göre X 1 kilograma karşılık gelir. Tabii her şey bu kadar basit olmayacak. Bunu da söylemiş olalım. Geldik arkadaşlar dördüncü ünitemize. Oran ve orantı. Oran konusunu geçen sene gördük mü? Evet gördük tabii ki. Orantı nedir? Doğru orantı, ters orantı. Bunların arkadaşlar problemleri var. Teknik böyle soruları var. Bunları göreceğiz. Oran orantı da harika bir şekilde.
Mesela biz bu 20 kişi, biz işi 20 günde yaparız. Biz daha hızlı yaparız derler. Çünkü 4 kişi az kişiyle uzun sürerse daha fazla kişiyle daha kısa sürer arkadaşlar. Bunları göreceğiz. Böyle teknik şeyleri göreceğiz. Yüzdeler kavramına bakacağız. Bir çokluğun yüzdesini bulma. Bunu zaten 5. sınıfta da görmüştük. Bir çokluğun başka bir çokluk tarafından yüzde olarak ifade edilmesi. Bunu da arkadaşlar göreceğiz. Yüzde arttırma ve azaltma problemlerinde ne yapacağız? 4. ünitemizde harika bir şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. 5. üniteye bakalım. 5. ünitede artık geometriye giriyoruz arkadaşlar. Geometriye. Doğrular ve açılar. Açıortay kavramı nedir? Paralel doğrular nedir? Birbirini kesen doğrular nedir? İşte şuradaki açıyla atıyorum arkadaşlar şu açı birbirine eşit midir? Onlara bakacağız. Veya diyelim ki şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı kaç dereceye karşılık gelir? Bunlara bakacağız. Güzelce bunları öğreneceğiz. Hep bunları ne yapacağız? Doğrular ve açılar kavramında göreceğiz. Bölümünde göreceğiz. Çokgenler, iç ve dış açıları, düzgün çokgen nedir? Dörtgenler nelerdir? Eşkenar dörtgen ve yamuğun alanı. 5'te neyi gördük? Kare ve dikdörtgen. 6'da ne gördük? Paralel kenar ve üçgenin alanını gördük. 7'de ne görüyoruz? Eşkenar ve dörtgen, eşkenar dörtgen ve yamuğun alanını görüyoruz arkadaşlar. Ve tabii çevre alan ilişkisi de var. Yine güzel bir çokgenimiz var burada. Çember ve daireye bakalım. Merkez açı nedir? Çember ve dairenin arkadaşlar alan dilimi. Çember ve dairenin bir parçasının uzunluğu veya o parçanın alanını bulmayı ne yapacağız? Göreceğiz. Önemli, güzel ve süper bir konu. Çember ve daire konusu diyebiliriz. 6. ünite artık son ünite. Veri analizi. Arkadaşlar veri analizi yine nispeten kolay. Yani grafiğe bakıyorsun, yorumluyorsun, değerlendiriyorsun ve ne yapıyorsun? Sonuca ulaşıyorsun. Burada daire grafiği önemli arkadaşlar. Daire grafiği ile çizgi grafiğini birbirine böyle bazen birleştiren, eşleştiren sorular var. Bunu da yine sevgili Milli Eğitim Bakanlığı 8. sınıfta fazlasıyla karşımıza getiriyor. Burada önemli arkadaşlar daire grafiği diyebiliriz. Ve son olarak da cisimlerin farklı yönlerden görünümü. Arkadaşlar bu konu biraz bıttırı bızık bir konu diyebiliriz. Çok fazla karşımıza gelmiyor ama tabii ki okulun son günlerinde de böyle bir konu, kolay bir konuda göreceğiz. Bu konu çok da fazla dediğim gibi karşımıza gelmiyor diyebiliriz. Peki bazen arkadaşlarım soruyor. Hocam ben bu kitapları çok seviyorum. Hocam bu kitaplara bayılıyorum. Renkli renkli, canlı canlı çıldırıyorum diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar kitaplarımızı nereden alabilirsiniz biliyor musunuz? Kitaplarımızı sana en yakın Tonguç mağazadan, Tonguç Kırtasiye'den alıyorsun. Zaten kapısında böyle kocaman bir Tonguç işareti görüyorsun. Kapıdan girmeden önce aa diyorsun, evet burada Tonguç kitapları satılıyor diyorsun. Ama ne yapacaksın? Eğer sana en yakın Tonguç mağazasını, Tonguç kitapçısını öğrenmek istiyorsan aşağıdaki linkte arkadaşlar tıklıyorsun. Oradan senin evine en yakın Tonguç kitapçısı neredeyse hemencecik öğreniyorsun. Ve 12 Eylül, bakın heyecanlı gün, 12 Eylül gününe kadar hemen kitaplarını oradan Tonguç Kırtasiye'den al ve bizle beraber Eylül ayı programına dahil ol. Günü gününe programını yap ve mükemmel bir şekilde başarıyı yakala diyoruz.
Evet, sana güzel bir soru soralım bakalım. 7. sınıfta en çok hangi matematik konusunu merak ettin? Lütfen bunu yorumlara yaz. Bu arada arkadaşlarımız tekrar söylüyorum, kanala abone değilseniz hemen abone oluyorsun ve arkadaşlarını da kanalımıza davet ediyorsun diyelim. Şimdiden başarılarla, heyecanlarla, güzelliklerle dolu 7. sınıfa hoş geldin diyelim. Bizlerle beraber güzel başarılara imza atacağını düşünüyorum. Hadi bakalım, kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.